Star Wars filminde kullanılan bir berberi evindeyiz. Orta Tunus'ta çöl bölgesine yakın. Şu anda burası bar olarak kullanılıyor. Kafe gibi de kullanılıyor. Bir müze burası. Parayla girilebiliyor içeriye.
هاي الغرفة ثم صور من الفيلم اللي اتخذت هناك.
Bu arada Ahmet bana bilgiler veriyor. Buradaki salonda filmle ilgili fotoğraflar var.
Değer bilmiyorum. Çok fanıysan. Yani. Yoksa ben annem için.
Bize göre değil bunlar da.
Film esnasındaki afişler, fotoğraflar. Hotel City İdris, burada çekilen filmler. İleride bir avlu daha var. Tek bir yerde takılıp kalmayın. Buradan da diğer avluya geçiş var. Tavanı da göstereyim size.
Senti la musichetta!
Buradan da son avlu çıkışı.
Bu şey yapıların içinde kaya var mı?